Merhabalar. Burdur Yoga Merkezi'nin YouTube sayfasındasınız. Ben Atiye. Bugün Chandra Namaskara ile Ayı Selamlama Hareket serisiyle devam ediyoruz. Ayı Selamlama Hareket serisi de Güneşi Selamlama Hareket serisinde olduğu gibi bir hareketler dizisi. Arka arkaya oluşturmuş bir vinyasa. Peki farkı ne? Birazcık daha diz ve denge hareketleri fazla olduğu için daha Güneşi Selamlama serisinden birazcık daha ileri kabul ediliyor. Yeni başlayanlar ya da diz problemi, denge problemi olanlar Güneşe selamla devam etsinler. Ama birazcık daha geliştirmek, ilerletmek isteyenler Ay'a selama geçebilirler. Ay'a selamda da yine dikkat etmemiz gereken şeyler ellerimiz ve ayaklarımızın sabit kalması. Ayağımı bir kere arkaya attıktan sonra ayağımın yerinin sabit olması, ellerim bir kere yere bastıktan sonra ellerin yerinin sabit olması aynı şekilde. Ve yine sağ bacakla başlıyorum. Sağ bacakla tamamlıyorum. Sol bacakla başlıyorum. Sol bacakla tamamlıyorum. Bir set yapmış oluyorum. Bunu tek başıma uygulayacaksam toplam 54 set, yani 108 güneşe selam. Ya seansın içinde uygulayacaksam da toplam 6 set, yani 12 güneşe selam, aya selam yaparak seansa devam edebilirim. İsterseniz başlayalım. Yine aya selamın başında da bir açılış konuşmamız var. Selamladığımız ay, ayın kendisi değil, erdemleri, sahip olduğu değerler. Onunla ilgili bir konuşmamız olacak yine başında. Matımın başındayım, ayaklarımı kalça genişliğine aldım. Omurgamı dik tuttum, omuz başlarımı geriye doğru bir yuvarladım, ellerim göğsümün önünde. Kapalı gözlerimin arkasında bu kez bir ay canlandırıyorum. Ay nasıl ki güneşten aldığı ışınları kendinden hiçbir şey katmadan bütün dünyaya yansıtıyorsa, ben de dilersem tıpkı bir ay gibi olabilirim. İnsanlardan gelen etkilerden etkilenmeden nazikçe yansıtma davranışı geliştirebilirim. Bu farkındalığı daha iyi anlamak için, birazcık da olsa hayatıma katabilmek için ayın erdemlerini selamlayacağız birlikte. Açtık gözleri yavaşça, eller bedenin her iki yanında. Derin bir nefesle kollarını geriye doğru kaldır yine. Omurgandan katlan. Ver nefesini. Ellerin ayakların yanında, başının tepesi yerde, dizlerin eğer eller yetişmiyorsa bükülü, elleri yetişiyorsa dizleri düz tut, başının tepesi yerde. Derin bir nefes alacağım yine, sağ ayağının parmak ucunu at geriye. Bak karşıya, bedenin dinamik. Nefes verirken sağ dizi koydum. İstersem burada kalabilirim.
İstersem de sol parmak ucuna doğru esnetebilirim. Birazcık daha derinleştirmek için hareketi. Biz ayak tabanımızı koyarak devam edelim. Aldım nefesi burada. Derin bir nefes. Esnedim geriye doğru. Ver. Ellerini yerleştir. Solu da at. Gel planke. Bakışların iki elin ortasında. Al. İndir dizlerini. Verirken otur ayaklarına. Alnın yerde, kollarla öne doğru uzan. Al nefesini. Ellerinin dizlerinin üzerine doğru. Nefesini verirken çenen göğsün yerde. Al. Süzül öne, omuzları çek. İster parmak uçlarını takılı ayaklar havada. İster bırak. Bak yukarı. Al nefesi. Ayak tabanların yerde, bas yere doğru. İt kendini ellerinden, güçlü ters köpektesin. Al. Dizleri koy. Yeniden çocuk için otur ayaklarına. Uzan kollarla öne. Derin bir nefes al. Sağ ayağı yine çek. Bak karşıya. Ver nefesi. Sol dizini koy. Üstünü aç. Doğru. Derin bir nefes. Olduğun yerden geriye katlan. Ver. Koy elleri. Çek solu. Kapan başının tepesi yerde. Dizlerin bu kez düz. Mümkün olduğunca düz tut. Yere dokunmak zorunda değilsin. Al nefesi. Katlan geriye. Ver. Kapan öne. Ellerin ayaklarının dışında, yetişmiyorsa dizleri bük, yetişiyorsa düz. Başı bırak. Al nefesi. Sol ayağı at. Bak karşıya. Ver nefesi. Sol dizini koy. Doğru. Derin bir nefes. Kaldır kolları, esne geriye doğru. Ver. Elleri yerleştir. Gönder sağda. Planktesin. Al nefesi, dizlerini koy yavaşça. Verirken otur ayaklarına, çocuk. Alarak kaldır kendini. Vererek çenen göğsün yerde. Al. Süzül öne, çek omuzlarını. Bak yukarı. Ver. Ayak tabanlarını yerde, kollarla it kendini geriye, popon en yukarıda. Ters köpek ya da aşağı bakan köpek de diyebiliriz. Al. İndir dizlerini. Verirken yeniden çocuktasın, otur ayaklarını, alnın yerde. Al nefesi. Sol ayağı çek. Sağ parmak ucun gergin. Bak karşıya. Verirken dizini koy. Üstünü aç. Doğrul. Al nefesi, kollardan geriye doğru katlan.
Ver. Elleri koy. Çek sağda kapan. Kapanışın dizler düz pelvisten. Bunu bir set yaptık. Sizler seansa başlamak için 6 set. Tek başına bunu yapacaksanız da toplam 54 set. 108 güneşe selam yapabilirsiniz. Derin bir nefesle kaldırdım yine kolları, esnedim geriye. Ver. Ellerim göğsümün önünde. Namaskar mudra. Bir de kapanış konuşmam var. Kapalı gözlerimin arkasında bu kez dikkatim bedenimde. Bedenimin tıpkı bir ay gibi güneşten aldığı ışınları kendinden hiçbir şey kaybetmeden, etkilenmeden yansıttığı gibi ben de insanlardan aldığım etkilere tepki vermeden, kendimden kaybetmeden, bağımlılık göstermeden, geliştirmeden yansıtabilirim, gönderebilirim. Bu farkındalığı daha iyi anlayıp hayatıma katmayı niyet ediyorum. Ve yavaşça aç gözlerimi. Evet, bu da yine güneşe selam gibi bedenimizi birazcık daha ısıtıp akışa hazırlamak için kullandığımız bir yöntem. Bundan sonraki derslerde ayakta yoga pozlarının en birincisinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.